Erkeklerde penis estetiği son yıllarda büyük talep görmekte. Nelerle kombine edilebilir e, konuşacak olursak, birincisi karın böl- ve bel, bel bölgesinden yağ aldırma işlemi. E, hem penisin büyütülmesi, kalınlaştırılması hem de vücudun karın ve bel bölgesinden yağ aldırma işlemiyle kombine edilebilir. Sıklıkla bizim uyguladığımız bir yöntem var. Penis büyütme ve six pack operasyonu. E, burada karın ön duvarı şekillendirirken aynı zamanda penisi de büyütebilirsiniz. Yani hem görünürü hem görünmeyen kısmı düzeltmek mümkün olacaktır. Öte taraftan jinekomasti ile birlikte penis estetiği yaptırabilirsiniz. Hem jinekomastiyi düzeltip hem de penisi büyütme operasyonunu yapabilirsiniz. Bunun yanı sıra erkeklere kombine anlamda eğer saç dökülmesi, kellik gibi bir problem varsa yine erkek genital problemleriyle ya da diğer yağ aldırma operasyonları ile birlikte saç ekimini de bu operasyonlara kombine bir şekilde ekleyebilirsiniz. Böylece birçok dertten aynı anda kurtulmuş olacaksınız. Hem saç ekimi, hem jinekomasti, hem saç ekimi, hem yağ aldırma, hem penis büyütme, hem sünnet hatalarının düzeltilmesi, bütün bu problemleri tek oturumda halletmiş olma şansına sahibiz.